Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine mor yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa daha önce 1098 numaralı videoda paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Bugün sıralı bir model yapacağım. İğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş iki renk ip kullanıyorum. Altın Başak 911 numara krem rengi ve yine Altın Başak 85 numara mor tonunda bir ipim var. İlk sırayı krem rengi ipimle, ikinci sırayı mor ipimle yapacağım. Oyamı yaparken kullandığım tığımı da göstereyim arkadaşlar. Tığım da 22 numara. Hemen modelime geçmek istiyorum. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hemen ilmeğimi oluşturayım. Geldim arkadaşlar şöyle tığ battının altına. Tığ battının altından ipimi tutturarak başlıyorum. Şimdi bir tane yapacağım bu ara çimenden. Zaten üçer üçer yapılıyor. 3 tane zincir çektim. Hemen bir yandaki tığ battının altından tutturdum. Bir tane zincir çektim. Hemen yuvamı yapıyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir tane trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi bu şekilde tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine 10 zincirimle geri döndüm. Tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yine aynı yuvaya geldim, tutturdum. 3 tane bu şekilde bu yuvaya kirpik yapıyoruz. Sonra trabzanımı tutturduğum tığ battının altından tekrar giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Eğer bunu yapmazsanız düzensiz bir görüntü veriyor arkadaşlar. Bunu mutlaka yapmanız lazım. Üstüne tekrar 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya yine 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya yine 3 zincir. Yine bir sonraki tığ battıdan tutturdum. 3 tane aralarda böyle boşluk yapıyoruz. Yine bir tane zincir çekelim. Bir defa dolayalım. Sıradaki tığ battıdan küçük bir trabzan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Geldim. Şöyle trabzanımın önünden tutturdum. Yine aynı şekilde 10 tane zincir çektim. Geri döndüm. Sık iğne ile yuvaya tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yine geldim, tutturdum. Zincirle gittiği için arkadaşlar model biraz yaparken düzensiz gibi gelebilir size ama ütülendikten sonra size kullanım aşamasında hiç problem çıkarmayacak. Zincir oyası yaparken güzel durmasa da kullanırken çok güzel oluyor. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan tutturdum ipimi.
Yine 3 zincir çekiyorum. Yine bir sonrakinden tutturdum. Aynı şekilde yine 3 zincir bir sonrakine. Bu şekilde 3 tane yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım, geldim. Şöyle diğer tığ battıdan ikişer ikişer çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim, geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Aynı şekilde 6, 7, 8, 9, 10 zincirle yine kirpiğimi düğümlüyorum. Şimdi trabzanımı tutturduğum tığ battıya bir tane daha sık iğne yapıp 3 zincir çekerek devam edelim. 3 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, hemen diğerine. 1, 2, 3, diğerine. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapayım, ondan sonra üst kısma geçelim. Üst kısmın da yapılışı gayet kolay. Sadece zincir çekmeyi bilmek yeterli. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından bir tane trabzan yaptım. İkili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir geri döndüm. Aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir yine geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptık bu şekilde kirpiğimizi. Bir tane tığ battının altından yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle devam ediyorum. Şöyle yaptığımız kısma bir bakalım. Şu 3 zincirlerimizi yapalım. Zincirden gittiği için böyle birazcık kapalı, toplu duruyor. Üst kısmı yapıldıktan sonra, ütülendikten sonra harika bir görüntüsü olacak. Ben daha önce böyle zincir çekilerek yapılan iğneden tığa çevrilmiş modellerimi Instagram'da paylaştığımda çok beğenildi. Ütüsünü nasıl yaptığınız şeklinde sorular çok gelmişti. Ama dediğim gibi zincir oyası yaparken düzensiz olsa da ütüye çok güzel geliyor. Bu nedenle şimdi birazdan bunu da üst kısmını yaparsak eğer ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Ben bunu biraz çoğaltayım arkadaşlar. Üst kısmın yapımıyla birlikte devam ederiz. Ben oyamın çimenini arkadaşlar biraz arttırdım. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Şimdi üst kısmın yapımıyla devam ediyorum. Üst kısımda da mor ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. 3 tane dal yapmıştık. Birinci dalımdan şöyle sık iğne ile girdim. Bu şekilde üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. İkinciyi atladım. Üçüncüden girip tutturuyorum. Şöyle oldu.
Burada iki defa ipimi tığımın üstüne doladım. Diğer çiçeğimin, diğer dalımın birinci dalından girdim. İkişer, ikişer, iki, şöyle yapalım, dolandı. İki defa doladım. İkişer ikişer üç kere de çıktım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım bu şekilde. Bu aşamaya geldiğimizde bir tane zincir çekiyoruz. Yaptığımız trabzanın önünden sık iğne ile bir defa giriyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir yine geri döndüm. İkinci kirpik oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Üçüncü kirpik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dördüncü kirpik. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beşinci kirpik. Bu şekilde 5 tane kirpik yaptık. Yeniden buradaki dalımıza sık iğne ile giriyoruz. Şöyle oldu. Şu kısmı da şöyle düzeltelim. Daha güzel görünsün. Sonra yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. 10 zincirimle bir sonraki daldan tutturuyorum. Yani çiçek olan kısımları 10 zincirle, arada kalan mesafeleri de kirpik yaparak tamamlayacağız. Yine <clears throat> aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İki defa tığımın üstüne ipimi doladım. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki çiçeğimin ilk dalından girdim. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın önünden bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, geri döndüm. Yine 7 zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 3 tane oldu. <clears throat> Dördüncü kirpiğim. Beşinci, beşer beşer kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Sonra yine çiçeğimin dalından sık iğne ile giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. 10 zincirimle bir ortadaki dalı boş bırakıyorum. Bir sonraki dalımdan tutturuyorum. Buradan tutturunca da iki defa doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine ikişer ikişer 3 kere de çıktım. Bir tane zincir çektim. Sık iğne ile yaptığım trabzanın önünden girdim. Yedişer yedişer kirpiğimi yapıp sık iğne ile düğümlüyorum.
Üçüncü kirpiğimi yaptım. Dördüncü kirpik. Beşinci kirpik. Sonra yine bu daldan tekrar giriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirle bir sonrakine geçiyoruz. Şöyle gidiyor arkadaşlar model. Şimdi zincir olduğu için en başta da söylediğim gibi biraz düzensiz ama ben bunu tamamlayıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Oyamı tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde oyam bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel bir model oldu. Ben kendim için de bu modeli rahatlıkla düşünürüm. Çok hoşuma gitti. Siz de inşallah beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi zincir olan bölümler ütülendikten sonra gayet güzel bir görüntü veriyor. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık diyorum. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkes yapsın. Güzel günlerde de kullansın. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz.